Yine koşarak yaşadığımız bir gün.
Saat sabah 8 arkadaşlar.
Sabah 8 ama bir sürü işimiz var. İlk önce Musa'yı okula götüreceğiz. Sonra dişçiye gideceğim. Sonra mutfakçıda yeni evimiz için mutfakçıda randevumuz var.
Sonra kahvaltı yapacağız.
İsa'nın karnı daha aç, saat 8 çünkü daha yemez. 8.30'da yiyor. Her şeyi hazırladım. Musa'ya da bir sürprizim var. Ekmek kutusunda. Yemin ederim koşarak yaşıyoruz hayatı. Saçlarımı da kıvırcık yaptım bugün. Ama bu kalabalığı seviyorum ben. Şimdi Musa'yı okula bırakacağız. Ben arkaya geçeceğim. İsa'yı yedireceğim. Çünkü imkansız Yasin yediremiyor kahvaltısını. Şekerli şeyleri Yasin'e bırakıyorum. Meyve püresini. Ama kahvaltı, çorba, yoğurt o tarz işleri de kendim yedirtiyorum. Çok enerjik bir görüntü var şu an arkada. <laughs>
Musa okula geldi. Hadi oğlum iyi dersler.
Açılmıyor ki. Açılmıyor. Tamam Musa.
Sakin ol İlknur ya.
Hadi Yasin, ben arkaya geçiyorum.
Tamam.
Şunu al aşkım. Dişçiye geldim arkadaşlar. De eksi derecede bebekle yürüyüş yapacak bir saatlik. Ne zaman kurtulacağım ben bu diş olayı? Şimdi burada bekleme salonunda beklemem gerekiyor. Yazık Yasin de soğukta çocuk gezdiriyor. Son 3 yılım türlü tedavilerle geçti, diş tedavisi ve yine bir dişçi koltuğuna hazırlanıyorum. Evet, dişlerimi tedaviye tekrar devam ediyoruz. Doktorum.
Dişçiden çıktık. Şimdi geri mutfakçıya geldik arkadaşlar. Mutfakçıya geldik. İsa'yla inşallah havalar buz gibi 5 derece oldu.
Hadi gel.
Hadi bakalım.
Mutfakçıdan çıktık. Mutfakçı çok yakın olduğu için İsa ile yürüyerek eve gidiyoruz. Yasin arabayla gitti. Dişçiden çıktığım için hiç konuşamıyorum. Ama mutfak neredeyse istediğimiz doğrultuda gidiyor. Fiyatta işte anlaştık anlaşacağız gibi. Ama biz hemen öyle karar vermek istemiyoruz. Birkaç yer daha var. Onlarla da görüşelim. Fiyatı Yasin'le bir konuşalım. Ortak noktaya varalım.
Zaten 3 tane şey kaldı elimizde işte firma. Üçünden de memnunuz yani kalite olarak, çizim olarak. Tabii ki şimdi fiyatları verecek diğer iki firmada. Ona göre bizim de artık seçimimiz belirlenecek. Mutfak bir evin en önemli kısmı. Acele davranmak istemiyorum. İnşallah güzel olur ya. Çok büyük bir adım bizim için. Allah hakkımızda hayırlısını eylesin. Şimdi kahvaltı yapacağız. Siz de yanımızda götürelim kahvaltıya. Sucuklu yumurta yiyecekmiş Yasin. Diyet yapıyorum. Ben bu ağızla nasıl yiyeceğim bilmiyorum.
Evet, heyecanla bekliyoruz.
Belediyeden bizim evin planla ne demişler?
Bugün 8 November. Türkçesi November ne?
Kasım.
8 Kasım. Bakalım hemen ne olacak? Ne yazıyor? Çok merak ediyorum. Kabul edildi mi bizim proje belediyede? Edilmedi mi? Evet, giriş yaptık.
Bakalım Yasin giriş yaptı.
Şimdi evimiz onaylandı mı onaylanmadı mı onu öğreneceğiz. 5 saniye içerisinde.
Ya belediye zor bir belediye.
Vallahi.
Bence onaylanmamıştır. Şimdi bizim yaptıracağımız ev orman içinde olduğu için Orman İl Müdürlüğü de planın içine karışıyor. O yüzden ufak tefek noktalara hayır demişlerdir bence. O da her yere tükürüyor. Tükür oğlum, tükür annenin iş yerine.
Vallahi hiç anlamadım ya. Bakayım bir. Daha yazmıyor. Bir ufak bir şeye sadece olmuş bence.
Aa, neymiş?
Anlayamadım, dur bakalım.
İyi, bir tane ise iyi yani. Tam anlamıyla cevap gelmedi.
Aynen.
Daha bugün bitmedi. Bugün cevap gelmesi bekleniyor.
Aynen.
Şimdi
30 gün içerisinde yine belli olacakmış ama daha önce itiraz ettikleri şeyi şimdi artık onu itiraz etmiyorlar. Kabul ettiler. Şimdi tekrardan içeri verdiler. Hani 30 gün içerisinde belli olacak normalde en geç.
o zaman olur. Zaten bir tek o problemdi.
Bilmiyorum işte artık onu soracağım artık. Arkadaşlar şimdi ev biraz dağınık, kusura bakmayın. Hemen toplayalım şu çöpleri. Victor şu çöpleri çöp yerine at. Bak her yerde bak. Kendiniz gördünüz bak ha.
Ay makineyi yapacaktık. Şu an şurada şey duruyor.
Ha. Sucuklu yumurta zamanı geldi arkadaşlar. Sucuklu yumurta zamanı, kahvaltı yapacağız. İlknur da burada bulaşıkla uğraşıyor.
Şimdi kahvaltı yapacağız. Ama ben bu saçlarla kahvaltı yapamam. Ne yapıyorum? Kıvırcık saçlılar bilir bunu yalnızca.
Burada ekmek vardı ya.
So. Şimdi kahvaltı yapabilirim. Saat şu an 4'e geliyor. Müşterimi uğurladım. Şimdi 4.30'da başka bir müşterim var. Ama o gelmeden önce akşama ciğer yapacağım. Onu bir marine edeyim. Bir tarif buldum internette. Çok önceden o tarifi aslında ben yapıyordum. Ama unutmuşum. Şimdi görünce internette dedim ki aha, bu benim önceden yaptığım tarif. Şimdi sütle marine edeceğim. Ciğerleri keseceğim, zarını ayıracağım. Siz de benimle. Ama ilk önce garajdan bir süt alalım. Bu soğuk ne? Allah'ım. Soğuk, soğuk, soğuk diyorum yani. Hollandaca'dan. Kapan. Evet. Şuna bak ya. Havaya bak, havaya. Ya isterse -10 olsun ama güneş olsun, o bana yetiyor. Şimdi bu akşam için elimi bir yıkayayım. Şurada şöyle durun. Bunları da çekelim. Sıvayalım ellerimizi. Şimdi Yasin kızar bana. Niye bunları yerleştirmedin diye. Ben biraz dağınık çalışıyorum. O daha derli toplu bana bakarak. Her yer tencere, tencere, tencere. Şimdi dur bir de bıçak alayım elim kirlenmeden. Bu bıçağımı çok seviyorum. Bunu el yapımı, bunu Türkiye'den getirdik. Ama çok şahane bir şey. Türkiye'nin böyle çelik ürünlerini seviyorum ben. El yapımı. Sümene de olabilirmiş. Bakalım zarı alınmış mı? Oo, ciğere gel be. Echt goed. Çok güzel. Şimdi bunları büyük büyük doğrayalım. Kızartacağım ya. Diyet yapıyoruz ama ben kızarmış ciğeri çok seviyorum. Azıcık patatesle kızartacağım. Köpek olsa köpeğe verirdik. Türkiye'de oluyor ya. Bir köpeğim olsun isterdim ama. Bakması çok zor. Sürekli yürüyüşe çıkarman lazım falan. Burada öyle. Çünkü evin içinde bakabiliyorsun köpeğe. Ama çok isterdim. Belki bu yeni eve geçince, sistemimizi oturtunca belki olabilir. Bir tane büyük bir köpek isteyebilirim. Ama bahçede duracak. Eve çok girmeyecek. Hani yuvası bahçede olacak. Türkiye'de oluyor ya. Öyle.
Buranın hayvanı acaba şey yiyor mudur ya? Mesela Türkiye'de yal deriz biz ona. Böyle yoğurtlu moğurtlu ekmek, kalan ekmekleri falan ıslatırlar köyde. O şekilde şey köpeğe verirler. Kesin verilmiyordur ha. Bunların köpekleri onu da beğenmiyordur. Öyle olsa ne güzel olur yani. Gerçi biz hiçbir şey israf etmiyoruz Yasin'le de. 7:23. Tüh. Oradaki ışığı unuttum. Neyse Yasin kapatsın. Aşkım. Ay, anne! Beni bekliyorlar.
Ben al yedim.
Ha?
Ben yedim.
Ne yedin oğlum?
Bunu.
Şöyle patates dökelim. Başlayalım.
Ben de bakmak istiyorum.
Bak oğlum.
Evet.
Evet, yemek yapacağız. Hayır, ayağını oradan çek.
Yılan Yılan.
Evet. Akşama şöyle kızartmalıklar hiç olmadı arkadaşlar.
Koş.
Çünkü Silex'te kızartmaya çalıştım şunları ilk önce. Olmayınca tavaya geçtim.
Ya.
Ciğerler tavada kızardı. Bakar mısınız? Mükemmel. Ama patatesler hiç oldu ama neyse yiyelim artık. Yasin pilav yapmış. Böyle soğan yapmış. Bir de yoğurt katacağız şimdi. Ve şimdi mutfakçıya gidiyoruz. Ama son bir kez evi toparlıyoruz tabii ki. İşimiz gücümüz o. Musa'ya da görev vermiş. Musa evde kalıyor. Ne görev verdin Yasin?
Kahvaltı hazırlama görevi.
Kahvaltı hazırlayacakmış biz gelene kadar.
Aynen.
İsa'yı götürüyoruz tabii ki. Orada hiç durmayacak ama. İsa gel. Kom. Bay bay diyoruz. Gel. Abu. Gel bay bay diyoruz. Düt düte bineceğiz. Gel. Düt düt.
Çöp yukarıda mı buranın burada?
O yukarına. Düte bineceğiz biz düt düt. Kaşınma. Hadi gidebiliriz.
Haydi İsa ha. Haydi İsa ha.
Şaşırdınız mı İsa'nın bu haline?
Hay hay hay.
Hiç zannetmiyorum.
Hay hay.
Oo, dayağı yersin bak Yasin.
Kafasına bir Babaya mı vuruyorsun lan sen? Terbiyesiz.
Simatik'in sahibi değil mi?
Aynen bu Belçika.
Simatik'in Belçika'daki sahibi bizle konuşmak için randevumuza geldi.
Aynen. Bizle konuştu. Aynen. Geldi ve bizi fabrikada çağırdılar.
Hı hı.
Simatik fabrikasına. Şöyle bir işler şey yaptılar. Birazdan da yemek falan yapacaklarmış.
Bize.
Şaşırdık yani doğrusu.
<laughs> Hı hı. Hı.
YouTube'un gücü işte arkadaşlar.
Evet, neyse.
Size neler neler gösteriyoruz var ya, evet.
Şöyle göstereyim. Gerçekten çok güzel detaylar var burada.
Şöyle beyefendi de bizim mutfağımızı tasarlayan kişi. Modeli çok beğendik.
Evet.
Fiyat öğreneceğiz.
Şimdi fiyatı en zor yerine geldik dedi.
Mutfakçıdan çıktık. Fırına gidiyoruz.
Evet.
Düşünceler, düşünceler.
Aynen. Bayağı bir düşünmemiz gerekiyor. Hem adam çizimi de çok farklı çizimdi.
Evet. Hı hı.
Yani farklı çizim olduğu için bakmamız gerekiyor. Bir eve gidip karşı bakmak lazım değil mi? Şimdiki bir de yeni çizimde nasıl olacak falan diye. Hepsini bir şey yapmak lazım. Düşünmek lazım. Bir de fiyat tabii ki.
Hı hı.
Fiyatlar çok oynuyor.
Hı hı. Çünkü
Resmen bir ev parası kadar oynuyor neredeyse ya.
evet. Ama güzel miydi?
Yani güzel, güzel.
Güzeldi. Ama değer mi? Bir düşünmemiz lazım.
Düşünmemiz lazım aynen.
Şimdi yıllar önce Yasin biz araba seçerken de ucuz arabaya bakıp pahalısını hayatta almayız deyip girip pahalısını almıştık.
Aynen.
Şimdi belli de olmaz.
Belli olmaz aynen. Bir evde bir durup düşünmemiz lazım aynen.
Dur bakalım. Evet, bu bir işlesin içimize.
Evet. Evet aynen.
Bakalım ne olacak.
Ya. İşte.
En
Musa
Ne yaptıysa?
dat is de brood van İsa kan zelfs niet gaan opstaan.
Kardeşin ekmek mi yaptın?
Evet.
ağladı mı çok? Ay tatlışkolarım. Dur ben bakmak istiyorum İsa ne yapmış. Dur. Ha, abu, abu benim aşklarıma.
Hayır oğlum ne?
Bak. Dedik, dedik.
Geldik Musa'ya kahvaltı hazırla dedim. İlk defa kahvaltı hazırladı. Hazırlaması şu. Yuvarlak tabak. İçi gömük tabak. 3 tane bardak koymuş. Musa'nın hazırladığı kahvaltı. Ama ilk defa hazırlıyor, onu öğreteceğim tabii birazdan. Yumurtamız tabii ki klasik. Biliyorsunuz. Çayımız hazır neredeyse. Sevdim. Sucuk. Sucuk. Şeyi koy, bıçakları koy oğlum. Musa da kahvaltı hazırlıyor bir yandan. Yumurta su koyuyoruz böyle. Muhteşem oluyor. Sucuklu yumurtanın icadı arkadaşlar biz yaptık. İlk defa Karaman'dan çıktı biliyorsunuz sucuklu yumurta. Tarihini söyleyeyim. 1990 ile 92 arasında İlknur Altıntaş diye birisi sucuklu yumurtayı buldu. Hatta denilene göre aynen denilene göre onunla da o zamanki tabii ki bilmedi, eşini kandırdı.
Evliliğimizin temeli.
Daha doğrusu sihirli büyü yaptı sucuklu yumurtayla. Ve o şekilde kendisi mutlu bir evlilik geçirdi. Ve 2025'te de öldü kendisi. Allah rahmet eylesin tekrardan.
Bak sana hep bir şey yazıyorlar, siliyor.
Şimdi kahvaltımız bugün biraz daha normale döndü. Ne var? Şöyle göstereyim size arkadaşlar. Beyaz peynir var. Sarı peynir var. Hollanda peyniri. Sucuklu yumurta var. İlknur'un yaptığı acı var. Yağ var. Kayısı reçeli var. Türkiye'den. Çayımız var. Türkiye'den zeytin var İlknur'un babaannesinin. Bal var. Annem bir sağ olsun.
Tabağı alıyorsun.
Bu şekilde basic bir kahvaltımız var bugün.
Böyle kontrol et. Ama bak niye?
Hadi afiyet olsun bizlere. Çaylar soğumasın.
Bir şey hazırlıyor. Ne hazırlıyor İlknur?
Nohut yemeği yapacağım ama bu haftanın değil.
Nohut yemeği yapacak. Bir yandan sol tarafta da burada et yemeği var. Bu da akşam için. Ya da yarın için tam bilmiyorum. Ama bugün normalde börek yiyecektik diye anlaştık.
Evet, börek yiyeceğiz.
Ama bu 3 gün yemeği yani, değil mi?
İzin günüm ya.
Aynen.
Artık her gün yemek yapmak istemiyorum.
Bir bebek.
Tamam, yeter bu kadar. Müşteriye randevu veriyor. Ben bunları ayıtladım ama içime sinmedi. Bir kez de şöyle tepsiye dökeceğim.
Om 2:30.
Om 2:30 maandag 2 december.
Ja.
Psikolojimi şu an anlamanız için daha iyi yansıtmam gerekiyor. Ben tam şöyle havalarda bana bir bunlar gelir, tamam mı? Şimdi ne yaptığımı göstereceğim size. Bizimkiler burada oynuyor. Şöyle bir şey yaptım arkadaşlar. İnşallah iyi olmuştur. Saçımı yıkayınca göreceğim. Şimdi saçıma şöyle kat attım. Burada da kestiğim parça. Şu kadar bir uzunluğu saçımdan aldım. Şöyle volüm olması için şuralara üst kısma kat yaptım. Şöyle kısa burası. Bu altı da uzun bıraktım. Şimdi duş alıp saçıma şekillendirdiğim halini de paylaşayım. Eğer iyi bir sonuç elde edersem nasıl kestiğimi sizlerle paylaşacağım. Şu tepe kısmım benim her zaman böyle biraz basık. Onu birazcık daha şekillendirebilmek adına buraya kat vermek istedim. Umarım becermişimdir. Eğer şekillendirdiğimdeki halini beğenirsem size nasıl yaptığımı anlatmak istiyorum. Bu aynanın iğrençliğini de hiç silmeden paylaşacağım sizinle. Çünkü bunu kimin yaptığını yalnızca bizi çok iyi takip eden müşteriler, takipçilerimiz bilir. Sürekli müşteri müşteri <laughs> diyorum kendi müşterilerimden. Şimdi bunu tabii ki her gün siliyoruz. Her gün bu bir rutin halinde İsa tarafından gerçekleştiriliyor.
Evet. Akşam 7'ye geliyor. Bugün öylece oturduk arkadaşlar. Oyun oynadık, oturduk. İlknur öyle saçından falan bir şeyler yaptı. Şimdi de burada soğan kavuruyor İlknur. Oo mis mis. Zeytinyağını az kullan İlknur. Bir anlat bakayım ya, özet geç.
Şimdi bunu bir taşla iki kuş vuracağım.
Tamam.
Bu hem ıspanağın içine gidecek hem de bunun içine. Buna da nohut ve et haşladım. Şöyle. Bu da şu 2 gün sonrasının şeyi.
Salça çok değil mi?
Karışma be baban gibi. Kayınbabamın da elinden öperim. O da her şeye karışır ama hayatında acaba nohut yemeği yaptın mı Yasin?
Ya.
Şimdi bir çarpım çarpacağım şimdi sana. Şöyle bir çarpacağım.
Böyle tavadakilerini şimdi güzelce sıyırdı, ıspanağın içine kattı İlknur. Hadi bakalım. Tarif bu arkadaşlar.
Dur daha değil, daha beyaz peynir gelecek içine.
Ha, beyaz peynir gelecekmiş daha.
Çek çek. Kırmızı biber, beyaz peynir.
Kırmızı biber, beyaz peynir.
Bu zeytin.
Bunun püf noktası içine yumurta koymanmış.
Bir de böyle elinle biraz öldürme.
Bir de beyaz peynir eline böyle. Aynen eline biraz öldüreceğim.
Arkadaşlar da bu hafta sonları hep bizim ev randevusu var.
Evet. Aynen. Arkadaşlar börekler devam ediyor.
Ondan.
Isınıyor. Silex. Buradan börekler hazırlanıyor arkadaşlar. Mis gibi. Evet arkadaşlar. İlknur'un özeli tırnaklarıyla yaptığı börekler mis.
Kurban ol.
Tak tak tak. Koy bakalım.
Bak böyle güzelce arkadaşımıza bol yapacağız.
Malzemeyi az koy İlknur. Yok misafire gidiyor ya.
Çingene.
Bu az olsun bak. Bunu biz yemeyeceğiz.
Çok olursa da şey olur. Tam kıvamı.
Çabuk.
Ama bambaşka bir şey. Bak nazar ettiniz ama neyse bu arkadaşımıza.
Evet. İlk şey geliyor arkadaşlar. Misafire bu. Yok misafir değil. Arkadaşlara götüreceğiz. Arkadaşlar pişti ilklere. Birazdan götüreceğim bunları. Karamanlıyız, adettendir. Yemek böyle bu tencere bizim Antep arkadaşımızdan geliyor. Geri boş gönderilmez. Şimdi biz oraya gideceğiz.
10.500 yıl önce.
Aynen bayağı bir oldu tabi süresi. Oraya gideceğiz. Bunları onlara teslim edeceğim börekleri. Ondan sonra geri bir şey alacağım. Hep böyle beraber onlar bize bir şey veriyor, biz onlara bir şey veriyoruz.
Hayır, en çok onlar bize veriyor.
Öyle. En çok onlar veriyor şimdi.
Hakkını yeme.
Doğru söyleyeyim ben. En çok onlar bize veriyor.
Hı hı.
Takas tamamlandı. Arabayla gittim, geri geldim. Birazdan çayla birlikte bu güzellikleri yiyeceğiz. Evet arkadaşlar. Emanetleri açıyoruz. Kutsal emanetleri açıyoruz. Oo. Adamlar reklamda yapıyoruz dükkan var ya. Bedava reklam yapıyoruz var. Hiç olmadı bu var ya. Babacanlar. Siz bize borçlusunuz artık. Ya bu dünyada ya öbür dünyada sizden hakkımı alacağım.
Wow. Ben bunu çok seviyorum.
Of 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 of. Ağzımın suyu aktı. Yemin ediyorum ağzımın suyu aktı. Var ya ver hemen yiyeyim bir tane dur.
Baklava. Doch. Das ist Isa.
Ay ne kadar hafif.
Arkadaşlar börek
Oh.
Gerçekten muhteşem. Wow.
Abo diye.
Wow. 100 kişi ise tamam diyeceğim.
B. Asıl o zaman vermezdim. B. İsa C. B. G. B. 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 B.
B.
İsa. Anne. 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 Baba. Baba.
Evet, ilk defa İsa'ya bunu çıkardık. İsa'nın anladığı, bizim anlatmak istedikleri, <laughs> anlatmak istediğimiz.
Ama anlıyor sonra.
Evet. Şimdi geri belki takarız sonra.
Evet. Günümüzü bu şekilde kapatıyoruz arkadaşlar. Her şey çok güzeldi. Çok güzel bir hafta sonu geçirdik. Yarın gerçi pazar.
Şimdi de ailecek film bakacağız.
Ben katamıyorum tek elimle Yasin.
Ben katayım dur.
Gaziantep ganimetlerini hemen gümletmemiz lazım.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olun, yorum bırakın. İzliyorsunuz var ya, hiç yorum bırakmıyorsunuz arkadaşlar. Hiç yorum bırakmıyorsunuz.
Hayırlı akşamlar. Hangisini izlesek acaba ya?
Reklam yapma, belki de engellenir.